Merhabalar değerli arkadaşlar. iki bin yirmi Şubat T U S onuncusu Doktor Tunahan İnan'la birlikteyiz. Hoş geldin Tunahan.
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Seninle şöyle mesafeyi koruyarak bir sohbet edelim.
Evet, buyurun üzerine.
Ee, kaç puan, kaç net Tunahan?
iki yüz dört virgül yirmi beş net toplamda. yetmiş altı virgül dokuz puan.
Evet. Evet, hayırlı olsun. Ee, peki kısaca seni tanıyabilir miyiz?
Ben Tunahan İnan, Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde internüm şu anda.
Evet. Ee, tercih hakkın olsaydı nereyi tercih etmek isterdin Tunahan?
Tercih hakkım olsaydı Gazi Üniversitesi Göz tercih etmeyi düşünüyordum.
Evet. Ee, peki Tunahan, e, T U S çalışmaya ne zaman başladın?
T U S çalışmaya dershaneyle beraber beşinci sınıfta başladım.
Evet.
Ama dördüncü sınıfta hani T U S bilinci olmadan, e, okuldaki stajlara yardımcı olması için özellikle dahiliye ve kadın doğum stajının offline'larını dinlemiştim. Pro-, prospektüslerden çalışmıştım.
Evet.
Onun dışında beşinci sınıfta başladım yani.
Profesyonel olarak beşte başladın. Ee, peki hangi kaynaklardan çalıştın?
E, TUSDATA sadece çünkü çok fazla ve yeterli. Başka bir şeye gerek duymadım yani.
Evet. Ee, peki beşten itibaren nasıl bir çalışma programı takip ettin Tunahan?
Yani öncelikle bütün, ıı, derslere canlı olarak katılmaya çalıştım ve yüzde doksan beşine katılmışımdır yani.
Evet.
Ee, özellikle ilk kırk sekiz saatte tekrarlarımı atmaya çalıştım. Çok önemliydi benim için. Hani kaçırdığım zaman birkaç kere oldu. O da, onda da, e, kötü olduğunu hissettim yani.
Evet.
E, ardından tüm sorularını çözdüm.
Evet.
O hafta içinde onları bitirdim. E, devamında da sene bittiğinde zaten, e, klinisyen sorularına geçtim. Vaka sorularını çözdüm. E, Şubat TUS'undan da birkaç ay önce yandal sorularını çözmeye başlamıştım. Çıkmış soruları. Bu kadar.
Evet. Ee, peki denemelere girdin biliyorum. Ee, denemelerin önemiyle ilgili olarak neler söylemek istersin?
Denemelerin önemi şöyle. Mesela, e, normal çalışma sistemimizde konuyu çalışıyoruz. Arkasında soruyu çözüyoruz. Yani soruyu çözdüğümüz zaman hani kısa hafızayla çözülüyor.
Evet.
Ama mesela denemeye girdiğimiz zaman uzun hafızaya atabilmiş miyiz? Ne kadar kalıcı olmuş? Konuyu güzel tekrar edebilir miyiz? Bunu görüyoruz mesela denemelerde. Bu açıdan çok önemli. İkinci olarak da benim için hani, e, denemede yaptığım yanlışlar çok çarpıcı bir şekilde kalıcı oluyordu bende. Hani normal yaptığım tekrarlarda veya çözdüğüm sorularda bu kadar kalıcılık oluşmuyor. Yani bu şekilde denemeler çok önemli.
Onlara tekrar dönüyordun.
Aynen öyle.
Ee, o yanlış yaptığın sorulara.
Bir de benim dikkat eksikliğim çok fazla oluyordu başta. Denemelerde hani soruları sonuna kadar okuyarak, şıkları sonuna kadar okuyarak bunları da kapatma imkanı sağladı denemeler bana. Bu şekilde denemelere herkesin girmesini tavsiye ediyorum kesinlikle.
Peki e, dönem beşte T U S çalışmaya başlayacak arkadaşlarımıza neler önermek istersin?
Bence dönem beş T U S için en kritik zaman. Yani tamam altıncı sınıfta da, e, çalışmak çok önemli ama beşinci sınıfta, e, yaptığın tekrarlar çok önemli.
Evet.
E, hemen dersin arkasında yapılan tekrarlar çok önemli. beşinci sınıfı çok güzel bir şekilde değerlendirirseniz altıncı sınıfta sınav stresini Daha rahat bir şekilde üstesinden gelebilirsiniz. Daha özgüvenli bir şekilde çalışabilirsiniz.
Evet.
Beşinci sınıfta, beşinci sınıf bence çok önemli o yüzden. Onun dışında da e, zaten tüm sorularını çözmüş olmanız gerekiyor beşinci sınıfta her hafta içinde. Onun dışında önce vaka soruları, sonra klinisyen, en sonunda yan dal soruları şeklinde gidilmesi bence en faydalı çalışma şekli. Ama zaten siz çalıştıkça kendi e, çalışma şeklinizin ne olduğunu göreceksiniz yani. Çünkü herkes de böyle. Ben mesela çok hızlı okurum, hızlı tekrar atarım. Bazıları çok yavaş tekrar atar. Yani tekrar sayısı önemli değil. Sizin nasıl verim aldığınız önemli. Bu da siz çalıştıkça kendiliğinden oluşacağını düşünüyorum.
Ve bunu da belki denemelerde ölçüyorlardır.
Evet, bunu da en çok denemede ölçüyoruz yani.
Evet. Peki son olarak neler söylemek istersin?
Son olarak şu anda e, korona salgınıyla mücadele eden sağlık personellerimize kolaylıklar diliyorum. Emekleri çok büyük, onları seviyoruz. Onun dışında e, aileme, TUSDATA ailesine tabii ki, e, Gazi, Gazi Tıp okuluma, ev arkadaşlarıma ve kız arkadaşıma buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Selamlar söylüyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz.
Teşekkürler.